İş göçünün ellinci yılı dolayısıyla birçok özel program düzenleniyor. Biz de dedik ki Dünyadan Haberdar'da beş altı haftayı bulduk değil mi? altı haftayı tamamladık
Buldu, evet. Bu beş
Evet.
neredeyse.
olacak neredeyse.
beş altıya
Evet, beş.
Bu altıncı haftamız oldu.
gel, altıya, altıya geldik.
Altıncı haftamız olacak.
E, dosyalar hazırladık Almanya ile ilgili. Alman medyasının Türk iş göçünün yansımalarını nasıl gördüğünü, nasıl daha doğrusu yansıttığını, Türk işçilerle ilgili haberleri nasıl Alman kamuoyuna duyurduğunu araştırdık. Bununla ilgili çarpıcı notlar vardı. Bunları derlemiştik. Dedik ki bu özel programda hem bu dosyalarımızı bir hatırlayalım, hem T R T Türk'ün Almanya treni ile ilgili de notlar var. Onları da konuşalım, üzerine sohbet edelim istedik. Dolayısıyla isterseniz hiç sözü uzatmadan ilk bölümümüzde başlayalım. bin dokuz yüz altmışlı yıllara gideceğiz. Aslında elli sekize gideceğiz.
Aslında elli sekize gideceğiz.
altmış birde imzalanıyor iş göçü anlaşması. Ancak baktığımızda elli sekizdeki bir ziyarete, elli yedideki ziyarete dayanıyor. elli yedide Alman Cumhurbaşkanı Adnan Menderes'le bir görüşme yapıyor. Sonrasında yüz elli işçi, yüz elli Türk işçi elli sekiz yılında Almanya'ya gidiyor ve iş göçü başlamış oluyor.
Evet.
Hikayeyi başlatalım elli sekizden sonra yavaş yavaş ilerleyelim. Almanya'ya iş göçünün başladığı tarih olarak anlaşmanın imzalandığı Ekim bin dokuz yüz altmış bir bilinir. Ama aslında bu tarihi daha geriye bin dokuz yüz elli yedi yılında dönemin Almanya Cumhurbaşkanı Theodor Heuss'un İstanbul ziyaretinde Başvekil Adnan Menderes'e yaptığı davete götürmek mümkün. Die Zeit gazetesi davete uyarak yüz elli Türk işçinin Almanya'ya geleceğini duyuruyordu okurlarına. Cumhurbaşkanımız Theodor Heuss, İstanbul'da Türkiye'nin Başbakanı Adnan Menderes'le bir araya gelerek belirli bir sayıda ve belirli bir süre için kalifiye Türk işçilerini çalışmak üzere ülkemize davet ettiğini iletti. Türkiye'ye döviz girişi sağlanması ve de Almanya'nın ihtiyaç duyduğu işçi açığının kapatılmasına yönelik bu davete Köln'deki Ford işletmelerinde çalışmak üzere yüz elli Türk işçinin icap edeceğine karar verildi. elli sekiz yılında yüz elli kişilik grup Almanya'da işbaşı yaptı. Almanlar onlara Cumhurbaşkanı'nın adıyla sesleniyordu. Heuss Türkleri. Bu ilk grup üç yıl sonra başlayacak iş göçü için kapıların da ardına kadar açılmasını sağladı. Ankara ve İstanbul'da kurulan irtibat bürolarında müracaatları kabul edilenler yeni bir hayata doğru Sirkeci Garı'ndan yol alıyordu.
Almanlar aslında şaşkındı. Dillerini, dinlerini, örf ve adetlerini bilmedikleri bu insanlar artık topraklarındaydı. Der Spiegel dergisinin satırlarında da bu şaşkınlık vardı. Güney Avrupa'dan yabancı işçi akınıyla birlikte Alman haşerat ilaçlama şirketlerinin işlerinde de artış meydana geldi. Şimdiye kadar nesli tükenmiş olan kara fatma ve tahta kurusu, misafir işçilerin beraberinde getirdikleri bavullarda gizlenerek geldikleri Almanya'da tekrar görülmeye ve sayıları artmaya başladı. Die Zeit gazetesinde bin dokuz yüz altmış iki yılında Richard Piner imzasıyla yayınlanan makalede elli yıllık göç tarihiyle birlikte ortaya çıkacak olan sorunlara daha o günlerde dikkat çekiliyordu. Yabancı işçiler kendi şartlarına göre Almanya'da çok daha fazla para kazanıyor olabilir. Ancak bununla misafir işçilerin insani sorunları çözülmüş değil. Alman iş arkadaşlarıyla ancak sınırlı ilişkilere sahip olan göçmen işçiler misafir oldukları ülkemizde kendilerini yabancı hissediyor. Alman vatandaşları neredeyse acı verecek derecede mesafeli davranıyor. Halbuki misafir işçilerimizle ortak bir yaşam yaratılabilmesi uzun vadede birleşik bir Avrupa içinde zemin oluşturabilir. Bir tek dolgun maaş ödenerek bunu gerçekleştirmekse imkansız. Ülkeye ayak basan Türklerin sayısı hızla artarken Alman medyasının ilgisi de artıyordu. Türk işçiler Der Spiegel'in kapağındaydı. İlk uyum çalışmaları da başladı. Alman tren işletmeleri Türk işçilerin ibadetlerini yapabilmeleri için iki tren vagonunu raylar üzerinde ilerleyebilen birer mescit haline getirdi. Tren yolu yapımı ilerledikçe beraberinde bu vagonlar da ilerliyor. Çalışma saatleri içinde kılınacak namazlar için her seferinde bir pusula vasıtasıyla Mekke'ye yönelik yön belirlenmesi yeniden yapılıyor. Bazı işverenler ise kurban bayramlarında kurbanlığın yanı sıra kurban kesimi yeri de sağlıyor ki Türk işçileri bayramlarını gönülleri rahat şekilde kutlayabilsinler diye.